Herkese selamlar. Bu videomda BANDIRMASPOR ile Eyüpspor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. İlk maçı Eyüpspor kendi sahasında 1-0 kazanmıştı. 1-0'lık bir avantajı vardı ama 1-0'lık avantaj da pek fazla avantaj değil. Artık günümüzde deplasman gol kuralı da yok. Bu ortadan kalktı. Kendi sahanda 1-0 öndesin. Deplasmanda bir 90 dakika daha oynayacaksın. Çok fazla bir avantaj teşkil etmiyor. Bu sebepten dolayı genellikle BANDIRMASPOR bu turu atlar, finale çıkar diyordu. Eyüpspor'u eleyen takımın BANDIRMASPOR olacağını söyleyen daha çok kişi vardı. Çünkü BANDIRMASPOR bir ara ilk ikiye de oynuyordu. Çok yaklaşmıştı ama sonrasında kaybedilen puanlarla biraz o ilk iki hattına uzaklaştı. Playoff'ta 3. sırada girmeyi başardı. 3'tü sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii oynadığı futbol beğeniliyordu. İyi sonuçlar aldı. İyi maçlar çıkardı. Bu sebepten dolayı tabii ki ligi birazcık da alt sıralarda bitiren Eyüpspor'a karşı avantajı daha fazlaydı. BANDIRMASPOR zaten şampiyonluk hedefiyle lige başladı. Ve arkasında da yani taraftar vardı. Her ne kadar maçlarında çok fazla sayıda taraftar gelmese de bu final niteliğinde, yani rövanş maçı, bundan sonra bir final kalıyor, bir takımı daha elediğinde Süper Lig'e çıkacak. Bu sebepten dolayı Bandırmalılar tabii ki maçlara gidip takımını desteklemek zorundaydı. Yoksa yani artık bundan sonra kaybedilecek maçlar seneye de birinci ligde kalmasına neden olacaktı. Bu kadar Süper Lig'e yaklaşmışken takımını yalnız bırakmak taraftara hiç mi ama hiç yakışmaz. Öyle de oldu, taraftar stadı doldurdu. Maç 3-0 Bandırmaspor'un üstünlüğüyle sona erdi ama tabii ki yani öyle 3-0 farkı yansıtacak bir üstünlüğü yoktu Bandırmaspor'un skor dışında. Şöyle ki futbol artık güce dayalı, o gün güçlü olan, fileleri havalandırmayı bilen takım kazanıyor. Bir gün önce dün Avrupa Şampiyonlar Ligi finali vardı. Avrupa'nın en büyük kupası finalinde Liverpool ile Real Madrid karşılaştı. Çoğu insan Liverpool'un eleyeceğini düşünüyordu. Bahis şirketleri de Liverpool'a daha az oran vermişti. Real Madrid'e daha çok. Real Madrid güçlü takımları, çok güçlü takımları eledi. Manchester City gibi İngiltere şampiyonu. Ama şöyle bir durumu vardı.
Elerken çok zorlandı. Son dakikalarda bulunan goller, yani ağır aksak giden, ha elendi ha elenecek denen Real Madrid düşe kalka finale kadar gelmeyi başardı. Buna rağmen yine bir Real Madrid'in eleyeceğini düşünen kişi vardı. Benim çevremde iki kişi vardı. Bir çocukluk arkadaşım İlkay. Real Madrid kesin eler. Hatta yani ben her ne kadar sevmesem de iddia basın, bu maçı mutlaka para kazanırsınız dedi. Real Madrid oynayın. Real Madrid yenecek. Bir kişi daha vardı. Bir ufaklık. O da ben Real Madrid'i tutuyorum, Real Madrid kazanır diyordu. 10 yaşındaki bir çocuk bile Real Madrid'in kadrosunu bile sayabiliyordu. Artık futbolda bayağı bir izlenirlik var aslında. Tribünler boş olsa da televizyon başında izleyen gençler de görüyoruz. Real Madrid kadrosunu sayabiliyor. Kimler oynuyor, kimler gol atabilir. Yani bu kadar 10 yaşındaki bir çocuk bunu başarabiliyor. Tabii dünkü maçı Real Madrid kazandı, yendi. Ama bir de inanılmaz kaçan goller vardı. Liverpool bastırdı bastırdı. Courtois o uzun boyuna rağmen yerden gelen toplara uzanıp çelmesini başardı. İyi bir kaleci olduğunu gösterdi. Gerçi yani Real Madrid'de oyuncular değil de kupayı kazandıran isim kaleci Courtois oldu. Onun varlığı tabii çok şeyi değiştirdi. Futbolda işte böyle gol yüklenirsin. Liverpool'lu oyuncular çaprazda kaleciyle karşı karşıya düzgün vuruş yapamadılar, golü atamadılar ya da düzgün vurdular, Courtois izin vermedi. Real Madrid'in kaçırdığı goller vardı. Defansın arkasına koşu yaptı, topla buluştu, kaleye vursa gol atacak. Altı pasın hemen yakını. Yani ne yaptı anlamadık. Pas mı verdi, tutmaya mı çalıştı? Yani böyle üst düzey Avrupa Şampiyonlar Ligi finali oynayan İspanya şampiyonu bir takımın oyuncusunun bu tür basit hatalar yapması ilginç bir durumdu. Tabii futbolda gol atmayı bilen kazanıyor. Real Madrid öyle ya da böyle gol atmayı başardı. Maçı 1-0 yendi. Bu BANDIRMASPOR, Eyüpspor maçı da aslında benzer bir durumda. Öyle bir çok büyük bir fark yoktu iki takım arasında. Hatta yani bir maça BANDIRMASPOR çok iyi başladı, yüklendi. Korner atışında artık bir pozisyon bile yoktu. Orada bir elle oynama penaltıya sebebiyet verdi. Bu penaltıyı BANDIRMASPOR gole çevirdi. 4. dakikada öne geçti. Bu öne geçmesiyle oyun şekli değişti. Eyüpspor oyunun dizginlerini ele aldı, yüklendi ama pozisyon bulmakta çok zorlandı.
Bu da tabii Bandırmaspor'un işine yaradı. Kaptığı toplarla hızlı hücumlara çıktı. Zaman geçirmeye çalıştı. Oysa yani maç 1-0 Bandırmaspor önde ama Eyüpspor da 1-0 kendi sahasında yenmişti. Genel toplamda 1-1 eşitlik vardı. Bu da uzatmalara, uzatmalarda da eşitlik bozması penaltılara gider. Kendi sahasında oynayan Bandırmaspor'un ikinci gol için yüklenmesi gerekirken tam tersini yaptı. Sanki 1-0 onun işine yarıyormuş gibi daha çok karşılayan taraf olmayı tercih etti. Eyüpspor oynadı, yüklendi ama gol atmayı başaramadı. İkinci yarıda da aynı şekilde oyun devam etti. Yüklendi Bandırmaspor yine bir kullanılan korner atışında şöyle bir isimlere bakayım. Yani orada 5 numaralı oyuncu Teddy Mezagu inanılmaz bir şekilde ön direkte kornerden gelen topu kafayla cepheye doğru uzaklaştırdı. Yani öyle bir uzaklaştırma olmaması lazım. Hele yani yabancı bir oyuncu gelmiş. Yabancı oyuncuların böyle hatayı hiç yapmaması gerekir. Çünkü sınırlı sayıda oynatabiliyorsun. O da Alpay'ın önüne gelen topu Alpay da yani aman topu kaptırmayayım, bir an evvel vurayım, rakip almasın dercesine bir vuruş yaptı. Top direğe çarpıp ağlarla buluştu. Bu da ilginç bir gol oldu. Bandırmaspor yine ben şans olarak nitelendiriyorum. İşte bir ikinci ilk gol penaltı şans golüydü. 4. dakika dedim. Tabii 4'ü saniyeler geçmişti. 5. dakika. 45. dakika uzatma dakikalarında Alpay'ın vuruşu 2-0'a getirdi. Bu da şans golüydü. 58. dakikada da yine bir çok büyük defans hatası. Ahmet Ildız top taça gidiyorken çıkarmayayım dedi. Koştu, topu ayağıyla geriye doğru attırdı ama oraya doğru hareketlenen Levent vardı. Levent topu aldı, götürdü, götürdü. Eksik yakaladı Eyüpspor defansını. Sağ tarafta Landel bomboştu. Onun önüne attı ama Landel geç kaldı. Önü kapandı. O da şut vurmak zorunda kaldı kaleye yaklaşamadan. Şutu da tabii ki tam direkt dibine gitti. Kaleci uzandı, kurtaramadı. Yani Bandırmaspor vurdu, gol attı. Eyüpspor ne yaptı? Hücum etti, hücum etti. Pozisyon bulmakta zorlandı. Ama bulduğu pozisyonlar vardı. Son dakikalarda örneğin sağ taraftan kaleciyle karşı karşıya oyuncu yapacağı şey nedir? Uzak direkt dibine vursa gol olacak. O da tabii isim vereyim, 99 numaralı oyuncu demişim.
Cenk Ahmet Alkılıç. Çaprazda kaleciyle karşı karşıya uzak direk gibi boş. Oraya bıraksa topu ayak içi, kalecinin uzanması zor. O gitti kalecinin üzerine şutu çekti. Yani böyle bir maçta böyle hatalar yaparsanız gerideyken tabii ki yenmeniz, elemeniz imkansız gibi bir şey. Bu arada tabii bu videoyu birazcık geç çektim maç bittikten sonra. Şu anda Erzurumspor ile İstanbulspor oynuyor. Bir pozisyon tekrar tekrar gösteriyor. Skor sanırım hala 0-0. Burada bir kart çıkmış olsa gerek. Onu defalarca gösteriyor. Şu anda 81. dakikaya gelmiş. Maç 0-0. Hasan Batuhan Artaslan dirsek vurduğu için sarı kart yedi ama orada yani oyuncu kasten bir dirsek vurma falan yok. Ondan sarı kart yemişse topu almış, kolları açık. Rakip de önüne geçeyim gideyim diyor ama aslında burada dirsek mi ağza çarpıyor, ağız mı surat mı dirseğe çarpıyor tartışılır bir pozisyon. Tam izleyemedim ama işte böyle basit pozisyonlarda hakemler yanlış karar verebiliyor. Surat mı dirseğe çarpıyor, dirsek mi surata geliyor? Dirsek surata geliyorsa bilerek mi geliyor, bilmeyerek mi geliyor? Bilerek vurmuşsa sarı kart. Ama pozisyon gereği topu aldı. Normal olarak kollar sağa sola hafif açılabilir. Dirsek gelebilir. Bu normaldir. Burada en azından bir faul verirsin de bazen faul bile vermeyebilirsin. Sarı karta gerek yok derim ama bu pozisyonu iyi göremedim. Neyse ben yine maça döneyim. Yani burada aslında BANDIRMASPOR %38 topla oynadı. EYÜPSPOR %62 topla oynadı. Toplam şut Bandırma 7, Eyüp 16. Yani iki katından daha fazla fark atmış. İsabetli şutta 3 Bandırma. Bunların 3'ü gol oldu. Penaltıyı da sayıyorlar mı bilmiyorum. 3 tane gol oldu. 4 tane isabet, gol atamadı EYÜPSPOR. Yani gol atmayı bilen kazandı diyebiliriz. Zaten bu final maçları, eleme usulü maçlarda çok iyi bir futbol beklemek aslında yanlış olur. Maç çok iyi olabilir. Ama olma olasılığı ligdeki maçlara nazaran daha az. Çünkü ufacık burada yükleneyim derken yapacağım bir hata gol yemene neden olursa onu çıkarman zor olur. Sadece iki maç üzerinden oynanıyor. Ama ligde oynadığın 38 maç var. Bir maçta böyle şans eseri gol yer, puan kaybedebilirsin ama 37 maçta bunu telafi edebilirsin. Gerçi yani şimdi 18 olarak hesaplayalım. 34 haftaya düşecek. 34 haftada bir maçın çok da fazla önemi yok. İki maçın İki maç üzerinden oynanıyorsa çok büyük önemi var. Bu sebepten dolayı takımlar genellikle defans yapmayı tercih eder. Liverpool maçında da Real Madrid defans yaptı. Liverpool çok fazla atağa çıkmadı. Yani tam hattıyla atağa çıkmadı. Onlar da defans sağlam tuttu. Ama gol yedikten sonra mecburen Liverpool açıldı. Bu maçlarda da çok fazla bir şey beklememek gerekir ama yine de bir Eyüpspor'un bayağı bir pozisyonu vardı. Başarılı paslarda yine Eyüp öndeydi. Pas başarı oranında Eyüp öndeydi. Ama kornerlerde Bandırmaspor'un üstünlüğü vardı. Ortalarda da yine iki katından daha fazla bir Eyüpspor üstünlüğü var. 11'e 1, 11 orta 1 isabet, 23 orta 8 isabet Eyüp. 11'e 1 Bandırma, yani Bandırma'nın burada da ne kadar üstün olduğunu, ne kadar yüklendiğini gösteren bir başka istatistik oluyor bu. Ama işte dediğim gibi bu tür maçlarda gol atmayı bilenler kazanıyor. Artık tekniğin çok fazla önemi kalmadı. Güçlü olacaksın, yere daha sağlam basacaksın, daha çok koşacaksın, daha çok alan kapatacaksın. Topu kaptığında rakibin üzerine yüklenmişse daha hızlı çıkacaksın. Hız da çok önemli. Gole gideceksin. Bandırmaspor'un 3. golü böyle oldu. Golü atacaksın. Öyle ya da böyle, yani uzaklaştırmak isterken vuracağın gol olacak. İkinci goldeki gibi. Ben öyle düşünüyorum. Golü yanlışım yoksa. Yani futbolda gol atan Bandırmaspor oldu, kazandı. Ama tabii ki Eyüpspor öne geçseydi Bandırmaspor daha iyi oynardı. Bandırmaspor daha çok skorun üzerine yattı. Eyüpspor bunu cezalandırabilecek fırsatları ele geçirdi ama başaramadı. Şöyle bir notlarıma bakacak olursak, 16. dakikada Eyüpspor'un golü vardı. Hakem devam ettirdi. Gol oldu. VAR'dan döndü gol. Orada yapılan bir faul vardı. Tabii o faulden sonra sinirler bayağı bir gerildi. Saha dışında yedek kulübesinde özellikle, yani bu ilk 11'de olmasa da yani yedekleri de katarsak sahanın en deneyimli ismi rakipten Umut Bulut, Galatasaray'da da oynadığı, Süper Lig'de birçok maçta görev aldı. Tecrübeli Umut çok agresif göründü. Sarı kartı yedek kulübesinde yedi. Caner'in faulü vardı. Burada Caner Cavlan yani ilginç bir şekilde rakibin önünde top vurma ihtimali az. Ayağını arkadan geldi. Önüne doğru uzattı. Tekmeyi savurdu. Pek fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum orada ama rakibi kendini yere bıraktı. O hareketin hiç gereği yoktu. Vursan ne olacak, vurmasan ne olacak? 1-0'da önde Bandırmaspor. Sarı kartı yedi. Takım arkadaşları da uyardı. Çünkü haklılar.
Yani o sarı kart kırmızıya kadar gidebilir sonrasında. Hiç gerek yok şu anda 1-0 beraberlik demek genel maç toplamında bir kişi eksik kalmak Süper Lig'in elden uçması anlamına gelebilir. O yüzden her zaman sakin kalabilmek gerekir. 45+4'teki pozisyondan bahsetmiştim. Sağ çaprazdan vurdu kalecinin üzerine. Yani orada yo, bu başkaydı. 45+4'te yine Eyüpspor'un bir pozisyonu vardı. Kaleci çeldi. Şutu bir direkten dönen topu var. Ahmet Yıldız'ın şutu üst direkten avuta gitti 47. dakikada. Tabii bu maç için çok da fazla not almadım. Skora göre oyun sistemi değişti. BANDIRMASPOR ilk 2 dakika, 3 dakika bayağı hızlı başladı maça. Golü bulduktan sonra yavaşladı. Maçı Eyüpspor'a bıraktı. Kendi elleriyle bu çok şeye mal olabilirdi. Ama şanslıydı. Attı ama pozisyon verse de yemedi. Maçı 3-0 kazandı ve finale çıktı. Şu anda Erzurumspor 87'de penaltıdan 1-0 öne geçmiş durumda ama bu skor Erzurumspor'a yaramıyor. Son artık uzatma dakikalarına 1 dakika kaldı, 90, 89'dan dakika saniyeler aldı. Yine gol atma olasılığı uzatmalara bir 30 dakikaya daha götürme olasılığı var ama şu anda tabii ki İstanbulspor lehine maç. İstanbulspor'un tur atlama olasılığı yüksek ama garanti değil. Finalde bir İstanbulspor BANDIRMASPOR maçı olabilir. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.